Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Chrome eklentisiyle nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Öncelikle sitede herhangi ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece eklentiyi kurarak sizler de para kazanabileceksiniz. Günlük ortalama 10 ila 20 lira arası kazanabilirsiniz ve aynı zamanda sitedeki ref kazançları da mevcut. Her neyse, ben bu sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sitemiz ödemelerini Payeer cüzdanına yapmakta. Payeer cüzdanınız yoksa da aynı zamanda Payeer'in linkini bırakacağım. Oradan kazanmış olduğunuz miktarları daha sonrasında buradan transfer ederek istediğiniz coin'e veya dolara çevirip kendi borsa cüzdanlarınıza çekim sağlayabilirsiniz. Her neyse, üyelik kısmına geçecek olursam hemen şöyle sağa tıklıyorum. Daha sonra Türkçe diline çeviri yardımıyla siteme giriş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi kayıt olmak butonu var. Buna bastığımız zaman buraya kullanıcı isminiz, e-postanız, şifreniz ve tekrar şifrenizi girerek sitemize üyeliğimizi sağlıyoruz. Her neyse, üye olduğunuzu varsayarak devam edeceğim. Bu arada e-mailinize onay kodu vesaire veya onay linki gelebilir. Bilginiz olsun. Onu da kontrol etmeyi unutmayın. Her neyse, tekrardan siteme ilerliyorum. Ben girişimi yapıp hemen geleceğim. Tamamdır, sitemize girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada zaten reklam bakiyemiz. Bunu da fazla önemsemeyin. Hemen onun yanında 1.95, mesela ben bu zamana kadar 1.95 ruble biriktirmişim. Her neyse, burada aynı zamanda yapmamız gereken tek şey sağ üstte gördüğünüz gibi uzantısını yükleyin diye bir buton var. Buna bir kere bastığımızda bizi istersek Yandex'e, istersek Firefox'a, Opera'ya veya Chrome'a kurabiliriz. Ben şu an Chrome tarayıcıyı kullandığım için Chrome tarayıcı üzerinden anlatacağım. Hemen şöyle Chrome'un yanındaki kurulumu butonuna basıyoruz. Daha sonrasında Chrome web mağazasına atıyor ve de buradan teaserfast'i Chrome'a ekleye bir kere basıyoruz. Aynı zamanda uzantıyı ekleye tıkladık. Gördüğünüz gibi burada teaserfast Chrome'a eklendi yazısı çıktı. Hemen şöyle kapatıyorum. Daha sonrasında fazla ekstradan yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Hemen zaten şuradan yapboz sembolüne bastığımızda burada teaserfast'i görebiliyoruz. Buna bir kere basıyoruz. Burada görmüş olduğumuz gibi bizim reklam dengemiz veya ne kadar kazandığımız, ne kadar gün içerisinde kazandığımızı görebiliriz. Herhangi bir şekilde dediğim gibi ekstradan bir şey yapmanıza tekrardan söylüyorum gerek yok. Siz sadece sayfaları gezerek ya da Chrome'da sadece gündelik işlerinizi yaparak sizler de kazanabileceksiniz. Herhangi dediğim gibi ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Örnek verecek olursam mesela ben buradan kendim haber falan araştıracağım. Bakın gördüğünüz gibi sağ altta böyle bir reklam çıktı ve aynı zamanda hemen 0.01 ruble kazandırdı bize. Dediğim gibi sadece sağa sola gezerek, haber takip ederek vesaire bu tamamen size kalmış. Yine gündelik işlerinizi yaptığınızda hemen sağ alt kısımda reklamlar çıkacak ve sağ alt kısımdaki reklamlara herhangi bir şekilde yine basmamıza vesaire tıklamamıza gerek yok. Kendi kendine çıkıyor, kapanıyor. Bunların saniyeleri oluyor. Saniyelerine göre açılıp kapanıyor otomatik bir şekilde. Her neyse, tekrardan TeaserFast'e geri dönüyorum. Bu arada paramızı nasıl çekeceğiz diye soracak olursanız minimum 1 ruble çekim yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela bir kere daha reklam geldi. 5 saniye bekletiyor. Daha sonrasında gördüğünüz gibi 0.015 ruble kazandırıyor bize. Para çekmek için dediğim gibi tekrar şöyle ayarlar kısmına geliyoruz. Daha sonrasında burada ödeme detayları yazan kısım mevcut. Ödeme detayları yazan kısma bir kere basıyoruz. Buradan isterseniz WebMoney'e, isterseniz de Payeer'e ödeme alabilirsiniz. Hemen Rusça'da zaten Payeer olduğunu görüyorsunuz. Buraya Payeer ID'nizi girerek hemen şuradan ID zaten çok basit alınıyor. Hemen şöyle geliyorsunuz. Account No yazan kısma bir kere tıkladığınız zaman kopyalaya basıyorsunuz. Daha sonrasında buraya kopyalamış olduğunuz adresinizi girerek sizler de kayıt edebiliyorsunuz. Daha sonrasında yine tekrardan Türkçe diline çeviriyorum. Burada gördüğünüz gibi geri çekilmek butonu var. Geri çekilmeye bir kere basıyoruz. Burada 1.98 ruble çekim sağlayabiliyoruz. Onu nasıl çekeceğiz? Hemen şöyle Payeer'i seçiyoruz. Daha sonrasında burada çevirmeye bastığımız zaman Bizim Payeer'imize rublelerimiz yatacak. Bakın gördüğünüz gibi gönderildiğini bize söylüyor. Hemen şöyle tekrardan Payeer cüzdanıma geliyorum. Benim 135.78 rublem vardı. Şöyle bir kere F5 atıyorum ve gördüğünüz gibi 137.76 rublem oldu. Zaten history kısmı, yani geçmiş kısmına baktığımızda da buradan gelen miktarı görebiliyoruz. Her neyse, dediğim gibi ben bu sitenin linkini aynı zamanda Payeer sitesinin üye olma linkini bırakacağım. Payeer zaten herhangi bir şekilde KYC vesaire gerektirmiyor. Direkt e-mailinize üye olup sizler de kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu arada ekstradan bu şekilde reklamlar da çıkabiliyor. Bunlar ekstradan size daha fazla miktarlar kazandırıyor. Bunu da yapmanız gereken tek şey burada tamam butonuna bir kere basıyorsunuz. Zaten çıkan sayfayı kapatın. Hemen size bakiyeniz geliyor. Onu da hemen görmek için diler. Hemen şöyle yine sağ kısımdaki eklenti butonuna basıyoruz ve de teaserfast'e tıkladığımızda burada görmüş olduğumuz gibi bu zamana kadar kazandığımız bütün miktarları bize gösteriyor. Her neyse, referans kısmına gelecek olursak burada görmüş olduğunuz bağlantıyı kopyalayıp sağda solda veya sosyal medya profillerinizde paylaşarak referans getirdiğinizde sizler de getirmiş olduğunuz referansların kazanmış olduğu miktarın %10'unu kazanacaksınız. Yani bir kullanıcı 10 ruble kazanıyorsa, yani bu zamana kadar 10 ruble kazanırsa siz de aynı şekilde 1 ruble 10'dan kazanmış olacaksınız ve aynı zamanda bir diğer sitenin güzelliği de 5 seviye referans sisteminin olması. Nedir bu 5 seviye referans sistemi diyeceksiniz. Sizin kendi şahsi linkinizi davet ettiğiniz kişi birinci seviye referansınız oluyor. Birinci seviye referansların da kendi bağlantılarıyla davet etmiş olduğu kişiler ikinci seviye referans, ikinci seviye referanslarına kendi bağlantılarıyla davet etmiş olduğu kişiler üçüncü seviye referans sistemi oluyor. Zaten bunun çok fazla bir önemi yok. Burada gördüğümüz gibi hepsinin kazancı %10, yani kaçıncı seviye referans getirirseniz getirin kısaca hepsinden %10 kazanç sağlayacaksınız ve aynı şekilde onları da çekim sağlayabileceksiniz yine aynı gün içerisinde. Dediğim gibi ben bu Teaser Fest'in aynı zamanda Payeer'in üyelik linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Bakın zaten burada gördüğünüz gibi 30 saniyelik reklam çıkıyor. Bu zaten bizi çok fazla etkilemiyor. Sağa sola yine tıklayıp da kendiniz kafanıza göre takılabilirsiniz. Neyse, ben bu sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Herhangi bir şekilde site hakkında yorumlarınız vesaire varsa, merak ettiğiniz sorular vesaire varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ben bütün yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.